Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Minecraft Sade Survival oynuyoruz. Ee, şu an yanımda kimse yok. Evde de kimse yok daha doğrusu. Ve de e, şu chest'e bakalım neler varmış. Şu chest'e bakalım neler varmış. Ee, hatırlarsanız geçen bölüm bir maden yapmıştık. Maden dediğim de öyle şey değil. Aşağı taş kazmıştık buradan inip. Sonra biraz demir bulmuştuk. Kömür bulmuştuk ama bunları nereden bulduk hiç hatırlamıyorum. Ve de gece oluyor. Bizim uyumamız lazım. Ve de arkadaşlar ee, başlarında söyleyeyim videonun e, Guns Robot adlı oyun gitti yani. Bir daha çekmeyeceğim onu. Yani neden diye sorarsanız Steam kafayı yedi. O yüzden bitti yani. Ee, Steam'de artık kullanmayacağım. Çünkü artık sevmemeye başladım Steam'i. Kötüleşti iyicene. Şu yemekleri de alalım yanımıza. Sonra şunları da alalım. O yüzden arkadaşlar artık şunları da alalım. Gelmeyecek Guns N' Robot. Ama yorumlarda illa bahsederseniz gelsin, ne olur gelsin, güzel bir seriydi diye söylerseniz gelir yani. O zaman sizler için büyük bir ihtimalle gelir. Şunları bırakalım şöyle, şöyle, şöyle. Bu kalsın burada. Bu da kalsın. Şimdilik şunları atalım. Şimdilik bunlara ihtiyacımız yok çünkü. Ee, şunu da bırakalım çünkü burada sağlamı var. Oo, burada bunlar da varmış. Tamam. Şimdi e, bakalım ne kadar ağacımız var. Ee, bu var. Sonra böyle bu kadar mı var? Bu kadar asla yetmez. O yüzden kendimize biz üç tane alalım. Şunu da alalım. Ee, burada nasıl olsa bunlar var. Şöyle yapıp şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar kendimize bir tane demir balta elde ediyoruz. Ne kadar güzel. <laughs> Ne kadar güzel. O, e, şimdi ise ağaç keselim biraz. Ladin de Ladin mi? Yok. Ladin olmasın. Hemen şuradan keselim. Ee, taş balta bittikten sonra başlayacağım arkadaşlar. Ee, demir baltaya. Çünkü taş balta bitmeden niye demir balta kullanayım? Bir sürü ağaç keseceğiz böyle. Bir sürü bir sürü bir sürü. O sırada konuşuruz böyle. Muhabbet falan ederiz.
Ee, dediğim gibi Guns N' Robots bitti arkadaşlar. Yani sevilen bir seriydi ama maalesef Steam kafayı yedi. Hatta dur şunları da kes keselim. Hatta geçenlerde yok lan. O oradan değildi. Pardon, pardon, pardon. Özür dilerim. O başka bir şeydi. Şuradaki ağacı kesmeyelim. Hiç oranın içine kadar gidemem. Dediğim gibi gelmeyecek. Şimdi boş verelim onu. Bizim şey, işimiz değil. Şurada biz ağaç keselim. Dediğim gibi diğer bölümden dört tane evimiz olacak. Chest, yatak, ee, chest odası, yatak odası, oturma odası ve de ocak odası. Sonra alt kata doğru inmeye başlayacağız. Köprüler falan yapacağız. Ee, zorlayıcı modda yaptığımız gibi ama zorlayıcı modda bitti arkadaşlar. Ee, sondu yani, öldük arkadaşlar. altıncı bölümde öldük. Çok kötü koydu. Bildiğin ağlayasım gelmişti öldüğüm zaman. Ee, bir dakika, biz keep inventory true yaptık mı? Ayarlar. Ee, video ayarları. Tam kapalı da çok oyuncu ayarları. Sohbet ayarları. Bunların hepsi açık yap. Tamam. Tamam. Oyunu. Aa! Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. At, yanlışlıkla oldu ama keseriz. Sıkıntı olmaz. Şimdi şuradan ise ayarladık değil mi? T nasıldı o? Keep hadi inventory keep inven neydi? Hadi be. Ya onu bir dahaki bölüm yaparız. Sıkıntı olmaz o hiç. Biz ağacımızı kesmeye devam edelim. Tobe altı yüz altmış altı. Ve de skinim çok güzel arkadaşlar ama bir sekiz dörtte olduğu için skinim gözükmüyor maalesef ki. Kötü oldu ya. bir sekiz altı çıkmış. Keşke biraz daha önceden e, sonra başlasaydım da bir sekiz altıda çekerdim. Yeniliklerini hem siz gördünüz hem de ben görürdüm. Hiç oynamadım bir sekiz altı. Oynamam da büyük bir ihtimalle. Tabi e, yeni seriler olmazsa. Her yeni seride şey atlayacağız. Ee, bir sekiz dörtten bir sekiz beşe, bir sekiz beşten bir sekiz altıya işte. O şekilde arkadaşlar.
Tabi zorunlu kaldığımız e, mesela mod survival gelirse hangi modlar varsa, mesela bir sekiz modlar ise bir sekiz. O yüzden öyle olabilir. Şimdi bakalım. Hmm, bayağı bir kazmışız. Şuraları da kazalım. Bu kadar yeter bize. Biz şimdi evin yolunu bulalım. Evim evim güzel evim. Allah, evi kaybedersek sıçtık. Ev bu taraflarda değildi zaten. Şuradan evet. Ev nerede lan? Yoksa şuralarda mıydı ya? Evi kaybettik, al işte. Şu taraflara gidelim. Şöyle yukarı çıkalım bir. Sanırsam evimiz kayboldu. Evimizi kaybettik. Allah kahretmesin. Ben bu itemlarla şimdi ölecek miyim? Tabii ki de hayır. Evimi arayacağım. Evet arkadaşlar, ben evi bulunca hemen ee, gelirim. Sanırım şuradaydı ya. Aynen aynen buldum. Burada bir yerde olması lazım. Çünkü biz ağaçlara, şu karşı tarafa bakalım bir. Lütfen bulayım evi ya. Ev. Evim evim güzel evim hadi. Eh, benim ev burada falan değildi. Şurada da ateş çıkmış lan. He, lavmış. O yüzden arkadaşlar biz M, D, A, bir yapıp uçmamız lazım. Güzel evimizi bulabilmek için. Diyeyim be.
Vallahi hiç umurumda bile değil. Öleceğiz. T, K, M, mod sıfır. K. Evet, öl adamım. Görüşürüz. Bari bunu alsaydık. Yemekler. Her şeyim gitti. Gidiyor. Görüşürüz bebekler. Lak, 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 lak. Lak, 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 lak. Evet. Şu deniz kenarına gidip bakacağım. Galiba. Galiba. Evet. Öldüğüm yeri buldum. Oha. What the fuck? Evet, işte bunu görünce çok mutlu oldum. Yani. Ya. Ne kadar şanslıyız. O siktir, daha nereye gidiyor? Aha, öleceğiz. Tak. Tak. Sakin ol şampiyon. Şunları da alalım. Evet adamım. Come on years. Evet adamım. Come on years. Aa, evet. Her şeyimiz tam. Ve de evimize gidelim. Ben nasıl görmedim game mode'dan? Sen şu evi nasıl görmem ya? Evet. Evet. Block it, block it, block it. Tamam. Bu kadar yeterliydi. Bir daha ağaç falan aramayacağım. Bunları da bırakalım şöyle. Şunları da bırakalım. Şunları alalım. Şuraya bırakalım. Şunları ta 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 ta. Böyle. Bunları da böyle buraya bıraktık mı? Tamam. Şimdi bir uyuyalım. Uf. Şimdi ilk önce bu tarafa doğru genişletelim. Bu kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İşte sekiz.
Evet. Şöyle dediğim gibi ikinci bölümde bunu yaptık. Biraz ağaç topladık. Tabii ki de daha fazla şeyler yapacağız mesela. Birazcık maden yapabiliriz. Şimdi ise şu şekilde şuraya koyup şunu kes kırdık mı? Aşağı hoplayıp. Abla videodayım. Hemen şunları kırdık mı böyle? Evet. Abi işte bak kafanızı kıracağım abi ya. Evet biraz karanlık olsa da. Burası zaten yatak odası olacak arkadaşlar. Burada stick yok mu? Olması lazım stick. Yoksa yaparız kardeş. sekiz tane yeter. Şuraya ve de şuraya koyup şuradan şunu alıp şunu kesip şunları kırıp şunu alalım oğlum, ne oluyor lan? Oyuna oyuna ne oluyor? Oyun sapıtıyor. Şunu şunu alıp şurada ise şahane bir tane daha yatak yapıp bunu yanlış yere koymuşuz. Tak tak diye şöyle koyup şurada şahane iki tane chest yapıp, yani fena bir fikrim var. Şuralara koyup sonra ise şuradan e, şunları değil de dur. Şunu ve de şunu alıp şu şekilde, evet bunlar yeter. Şunu, evet şöyle bunu yapıp bunu yapıp bunu yaparsak şuradan da dört tane şu yemeklerin hepsini alırsak sonra ise şuraya malzemeleri koyup şuraya da yemekleri koyarsak daha bitmedi. Tamam. Yatak odamız hazırdır.
Böyle güzel bir yatak odası. Şuradan ben şöyle bir tane de, hatta bir tane daha yaparsak. Aynen şu şekilde. Aa, durun şimdi. Şurayı da kır, şunu da kır. Şurada iki tane daha kapı vardı. Onları da al. Bir tanesi şöyle şöyle. Şuraya da dışarı çıkılan kapı yapıp dışarıdan koyup yeter lan. Şöyle üç tane daha kapı yaparsak şuradan çıkmak için. Aynen. Tamam. Evet. Şu yatak odasının kapısı hep açık olsun. Şimdi buraya başlayalım diyeceğim. Bakalım burada da yer var. Ama birazcık bize şu lazım olacak. Çünkü şuradan hemen. Aa, kırıldı mı? Buradaymış. Ben sandım o full olan o. Keselim şunları biraz. Şu şekilde biraz keselim. Ya keselim derken kazalım. Aynen kazalım en mantıklısı. Aslında ben bu bölüm bu odaları bitirebilirim aslında. Biraz uzun olabilir ama önemli olan benim odaları bitirmem zaten. Hayır mal, yanlış yere yapıyoruz. Şuraları da yaparsak. Ha, şuraya da koyalım hemen. Sonra şöyle çek. İnşallah yeter. Hadi. Yet. Az siktir.
Tamam, yetti. Bakalım. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hadi. Evet, tam yetti var ya. Tam tamına yetti. Şimdi şuradan başlayalım. Ama ilk önce şurayı ikişer kıralım. Sonra bir tanesi de şu tarafa gitsin. Dur, şuraları da kapatacağız ama birazdan kapatırız. Burası tam geliyor. Oha, hayır. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oluyor. Benim matematiğime sıçayım. Acaba odunlar yetecek mi? Acaba odunlar yetecek mi? Şunu hemen keselim. Şuradan da yapıp hemen şurayı da keselim. Gözlerim ağrıdı. Böyle bir yere çok odaklanınca gözlerim çok kötü ağrıyor. Ha, şurayı da kapattıktan sonra burası da chest odamız. Burada biraz fazla ışık olmalı. Çünkü buraya cam yerleştirilmeyecek. Şuradakileri kes ilk önce. Şuraya koy. Şunu da kes. Şuraya koy ve de şuralara toprakları at. Burası toprak. Bizim bayağı bir chest yapmamız lazım. Oh, ah, parmağım çok acıyor. Şu yirmi dokuz taneyle yapalım. Var mısın lan? Evet. Al bakalım, şimdilik bu kadar. Yeter sanırsam. Burası taş. Burası maden. Burası odun olursa taşları hepsini buraya koyalım. Burası odun. Odundan yapılan her şey.
Bakalım bu. Odun oda sonuçta. Hayır. Burası maden. Bunları sonra gidip bir iki tane, dört tane daha yaparsak. Şu odunları ver bana. Şöyle. Üç. Dört tane daha yaparsak. Aynen. Burası alet edevat. Şunları da şöyle. Şuraya bunları da koyacağız. Burada tahtadan yapılan bir şey yok değil mi? Aynen. Şunu koymayı unutmuşuz. Sonra gereksiz her ne kadar şey varsa oraya yiyecekler zaten burada. Bunlar da bizim öyle gezmemizi sağlayan, uyuyamadık bir ara ama sonra uyuduk. Evet. Birazcık yemek almalıyız buradan. Şunu alıp yersek birazcık doyarız. İki tane de elma alıp yersek full doyarız. Aynen. Burası şey, normal oturma odası olacak. Buradan çıkış olmayacak. Bize bayağı bir tahta lazım yine. Ee, gel sen. Gel gel. Şöyle. Aynen oturma odasından girelim. Chest odası da hep açık kalacak. Ve de e, şunlar burada kalsın şimdilik. Ben dışarı çıkayım iki dakikalığına. Abi otuz bir tane şey kalmış ya. Şöyle dışarı çıkıp şuradan iki dakika üç tane şey alayım. Toprak alayım. Aynen bu şekilde. Şurayı kapatıp bu kadardı arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Güzel bir bölüm oldu. üç tane, iki tane daha oda ekledik. Ve de şu düşüncelerim iyi oldu. Bir dahaki bölümümüzde değişik şeyler bizi bekliyor. Değişik tasarımlar bizi bekliyor arkadaşlar. Değişik tasarımlar oldu bizi bekliyor. İyi günler oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu like ve de yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizi çok seviyorum. Goodbye.